Projemiz hakkında bilgi vereceğim.
Tuşba Belediyesi kurulduğu günde bugüne kadar bizler annelerimize, bizler geleceğimiz olan ve bizlerin sebebi vücudu olan, bizlerin dünya gelişinde 9 ay 10 gün kadar böyle taşıyıp dünya getirdikten sonra yetiştiren annelerimiz için ne yapsak azdır. Biz annelerimizin özellikle üniversiteli olabilmeleri, Tuşba'da 100. Üniversitesi'nin olması, çok kıymetli rektörümün, çok kıymetli meslektaşlarımızın memleketine, devletine ve bağlı olan çok kıymetli hocalarımızın inşallah tecrübelerinden buradaki bir aylık süreç içerisinde üniversiteden neler öğrenecekse bunları burada çok kıymetli annelerimize bir proje kapsamında Anne Üniversitesi olarak şimdi başlangıcını yapıyoruz. Bu üniversitelerle, bu eğitim faaliyetlerimizle inanıyoruz ki Anadolu'nun, bölgemizin en büyük sıkıntısı olan cehaletin önüne geçeceğiz. Çünkü bu bölgemizde en büyük sıkıntımız o. Biliyorsunuz fakirlik, o inşallah çalışılarak, gayret edilerek Allah'ın izniyle ülkemizin ve halkımızın hem milli hem manevi hem maddi hem manevi kalkınması sağlanacak. Bir diğer sorunumuz gerçekten cehalet. İnşallah onun önüne de hem ana sınıfından başlayıp ta üniversite kadar bütün kademelerde Tuşba Belediyesi olarak biz inşallah annelerimizi, geleceğimiz olan çocuklarımızı yetiştirecek olan çok kıymetli anne ve anneannelerimizi çok mükemmel şekilde yetiştirip topluma ve özellikle geleceğimiz olan ailelerimizin, çünkü toplumun en önemli dinamiği ailedir. Ailenin de sağlam mihenk taşı annelerdir. İnşallah bu vefakar, bu kadirşinas annelerimiz için ne yapsak azdır. Bunun için eğitime biz yaşam boyu, ömür boyu eğitim ve öğretim demek üzere inşallah sizlerin hizmetinizde olacağız. Bir diğer önemli sorunumuz malumunuz bölgemizde husumet. İnşallah bu eğitimlerle bu husumetin de önüne geçeceğiz. Çünkü devletine, milletine, insanlığa ve geleceğimize bakacak olan siz kıymetli annelerimiz için inşallah çok kıymetli hocalarımızın tecrübeleri, çok kıymetli hocalarımızın burada kısa sürede size verecekleri özellikle çocuklarımızı yetiştirmek anlamında kendimizin hayat kalitesini daha da yükseltmek adına inanıyoruz ki çok önemli adımlardır. Bu süreçte inanıyoruz ki Sayın Rektörümüz ve üniversitemizin bu sıcak ortamı 100. yılın ilim ve irfan yuvası olan buradaki çok kıymetli hocalarımızın desteğiyle inanıyoruz ki Van'ımız hem maddi hem manevi hem de huzurun hem de muhabbetin tam da başkenti olacak bir ildir. Bu vesileyle Anne Üniversitesi'nin Van'ımıza, özellikle çok kıymetli annelerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Hakikaten ilginç bir proje bugün açılışını yaptığımız ve sizlerle beraber olduğumuz proje. Ben öncelikle düşünenlere, emeği geçenlere teşekkür ederek başlamak istiyorum. Toplumumuzun en temel birimi ailedir. Ve bizim kültür değerlerimiz ve inanç değerlerimiz açısından da en önemli müessesemiz ailemizdir. Ama bu ailenin en temel direği de hanımlarımızdır. Eşlerimizdir, annelerimizdir. Onların eğitimine yapılacak olan her türlü katkı toplumun tamamına yapılmış olan katkıdır. Hakikaten çocuklarımız, belki burada çoğu öğrencimiz kendi memleketinde, kendi anne babasının yanında kalarak üniversite okumanın da tadına varıyorlar. Onun için annelerimize çok faydalı olacağını düşündüğüm bu eğitime ilk dersinde sizlerle beraber olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. İnşallah aksilik olmazsa kep töreninize de beraber katılırız. Ben burada geçireceğiniz iyi zamanların hep her birinize ayrı ayrı katkı sunacağına olan inancımla emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyor ve hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Bu projeyi ilk eğitim fakültesindeki bu işe öncülük yapan Sayın Belediye Başkanımızla beraber anlaştıktan sonra bize açtıklarında gerçekten çok heyecanlandım. Hem Eğitim Fakültesi Dekanımız hem de bölümdeki öğretim üyesi, koordinatör olarak şu anda görev yapan Ahmet Bey, Fuat Bey ve diğer arkadaşlar açtığında heyecanlandım. Şu açıdan heyecanlandım ve şu anda saygıdeğer annelerimizin de yüzünden bu heyecanı görüyorum. Annelerimizin üniversiteye gelip üniversitede, üniversite ortamında, üniversitedeki sınıflarda, üniversitenin hangi şartlarda ders verdiğini görerek çocuklarının mevcut durumda çocuğu olanlar var üniversitede. Gelecekte çocuklarını üniversiteye gönderecek olan annelerimiz var burada. Bunu görüp burada da belli düzeyde hem pratik hayatında kendine yararlı olacak dersleri almaları beni heyecanlandırdı ve arkadaşlara da teşekkür ettim, kendilerini tebrik ettim ve bu projeyi hayata geçirmemiz gerektiğine inandım ve bugün bu projenin açılışını yapıyoruz.
Projemiz 100. Yıl Üniversitesi, Tuşba Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü ve Tuşba İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte Bir Anne Üniversitesi kurma düşüncesi bizde hasıl oldu. Burada amacımız okuma yazma bilmesi veya okuma yazma bilmesi önemli olmayan, önemli değil. Bayanlarımızın gelip üniversitede o kültürü, o havayı teneffüs etmelerini sağlamaktır. Yani çocuğunu üniversiteye gönderen annelerimiz veya şu an çocuğunu göndermek isteyen annelerimizin o kültürü, o atmosferi burada görmeleri, nasıl bir ortamdır, nasıl bir durumdur ve biz bu şekilde annelerimizin günlük yaşantısında, sosyal hayatlarında onların işine yarayabilecek, onları hayata biraz daha kolay bir şekilde adapte edecek şekilde dersler vereceğiz. Derslerimiz mesela kültür ve davranış, şiddet felsefesi, teknoloji ve buna benzer durumlar. Derslerimizin içeriğine baktığımız zaman böyle akademik anlamda şeyler görünüyor olabilir ama biz bunu daha çok görsellerle, slaytlarla onların seviyelerine uygun bir şekilde, sözlü bir şekilde vermeyi ve sunmayı hedefliyoruz. Adım amacımız budur. İlk etapta biz 75-80 annemizle başladık bu projemize. 4 hafta sürecek eğitimlerimiz. Onları da sıkmadan cumartesi günleri saat 10 ile 13 arası herkesi tek tek evlerinde sokak sokak kendi araçlarımıza alarak üniversite intikallerini sağlıyoruz. Ondan sonra saat 13'ten sonra ders bittikten hemen sonra da tekrar güvenli bir şekilde araçlarla evlerine ve çocuklarına, ailelerine kavuşturuyoruz.
Çok güzel, çok memnun oldum. Güzel bilgiler edindik. Valimizle, belediye başkanımızla güzel sohbetler geçti. Memnunuz yani. Çok güzel bir şey. Keşke genç olsaydım da yeni üniversiteye gitmiş olsaydım. <laughs> Eskiden beri hep yani hayalimdi. Üniversite okumak hayalimdi. Ama inşallah hayırlı olur.
Güzel şeyler bekliyoruz. Daha güzel şeyler olacak. Biz okumadığımız sırada bu duyguyla yani sürekli yaşıyoruz. O hayalle insanın içinde olduğu için inşallah hani gelecek çocuklarımız için hayırlı olur. Yani anneler de destek çıkarlar. Güzel bir şey yani, güzel bir duygudur. Çok mutlu olduk. Şimdi inşallah daha <laughs> güzel tabii oldu. Hani böyle bir hayal rüyada insan görmedi. Şimdi gördük hani güzel bir şeydir. Duygularımız.
Bir dakika dünyanın her yerinde, ama dünyanın her yerinde bir dakika 60 saniyedir. Herkes için bir dakika 60 saniyedir. Ama biz şu anda şunu çok net gördük ki kimsenin bir dakikası bir diğerinin bir dakikası kadar değil. Kimsenin 60 saniyesi bir diğerinin 60 saniyesi kadar değil. Ama bir şey daha gördüm burada. Ne gördüm biliyor musunuz? Örneğin içinizden 60'a kadar sayıyordunuz ve birileri oturdu. Ses geldi ama siz daha diyelim ki 40'lardaydınız. Aman Allah'ım dediniz. Hızlandınız ve siz de oturmak için biraz çaba harcadınız, değil mi? Şimdi bir başkası, yani bu sosyal uyum dediğimiz bir şey toplumsal olarak Birbirimize benzemeye başlıyoruz. Örneğin bu açılıştan önce demiştim ki biz doğuda çocuklarımızı başkalarının çocuklarıyla kıyaslama eğilimindeyiz. Yani işte başkasının çocuğu doktor oldu, sen niye olmadın? Başkasının çocuğu mühendis oldu, sen niye olmadın? Ama bütün bu benzetmeler, bütün bu karşılaştırmalar bizi bir açmazın içine götürüyor. Çocuklarımızı başkasının çocuğuyla aynı kabul ediyoruz. Ama onların bireysel farklılıklarının olduğunu biliyorduk.
Başarılar.